Gerçekten büyülü bir an. Kahramanların ve efsanelerin doğduğu bu büyük destanın yeni sayfası tutkulu taraftarların katkısıyla daha da özel bir hal alıyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Futbol zamanı. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Ve başladık. Lionel Messi'nin aklında tek bir şey var: kazanmak. Tüm takımın umutları ona bağlı ama o bu beklentiden keyif alıyor.
Evet, görevini her seferinde kusursuz bir şekilde yerine getiriyor ve bunu çoğu zaman sadece kendi...
Bitirebilir mi? Çok iyi bir deneme değil.
Evet, çok daha fazlası gelebilirdi.
Michael Olise de şimdi. Boş kaldı. Seçenekleri de ve şut geliyor. Çok güzel okudu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Can sıkıcı bir durum. Michael Olise topu aldı. İlginç bir top geldi. Hemen müdahale etti. Antalyaspor henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Defansın arkasına. Güzel karşılık. Kylian Mbappe. Raul. Sağa doğru. Güzel gördü. Arkadaşını yolladı. Kylian Mbappe aldı topu. Van Basten. Ve top takıma gitti. Olise.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Estevao. Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Güzel uzaklaştırdı. Şut deneyecek. Daha iyi performanslarını da görmüştük.
Antalyaspor bugün pek fırsat yakalayamadı. Anlaşılabilir bir deneme.
I'll make you.